Of.
Match found.
Artık.
Wherever they run, I will find them.
Wherever they run, I will find them.
Kero'yu sabitledik mi? Aynen Metin kanka. Ben dedim ama Kero yayından önce.
Ney?
Demedim mi?
Ne kanka?
Sen dedin ki bir, bir düşüyorum bir çıkıyorum bir düşüyorum bir çıkıyorum dedim. Ben dedim ki seni sabitleyelim dedim kanka.
Evet, sabit kalalım biraz ya, evet.
Immortal'da. Yani sen Radiant arasında böyle moral bozukluğu oluyor bir çıkıyorum bir düşüyorum.
Yok kanka yok.
Senin, senin stres oluyor. Şimdi bir rahat, rahatlamışsındır ama şimdi.
Çıkarız. Yok, rahatlamadım kanka.
Nasıl lan?
Şu an bu maçı yenip otuz puan almam lazım. Böyle yirmi beş puan almam lazım.
Bak bu maç full, full tryhardlıyorum.
İki, iki maça tekrar Radiant.
Full fokusluyorum. Bu arada gerçekten maçı yani trollemedim kanka. Oynayamadım a**ayım.
Evet.
Trollük hiçbir şey oynayamadım anlamadım.
Oğlum Omen aldın zaten. Yani şey her zaman da oynamadığın için olabilir.
Yani ama başta güzel başladım. Sonra birden böyle anla ki full anla ki öldüm ben kanka. Şey yapamadım yani. Gördün eğim. Eğimde sıkıntı yoktu yani.
Bak çete biri biri yazmış çete, çete.
Fight atamadım amına koyayım.
Lego'nun aim'inde sorun yoktu. Mal gibi oynadı.
Evet. <laughs>
<laughs> Patır kütür vuruyordu oğlum zaten.
Harbiden ha. Şimdi işler farklı olacak. Full focus let's go.
üç yüz altmış bir.
Tamam, seni bugün Radiant yapıyoruz tekrar. Bak bu, bu el sana gelsin. Robota ne oldu oğlum? Flash yiyince kör oldu herhalde.
Bekle, Andreven okluyorum.
Revealing area.
Under
Found them.
Enemy spotted A.
No chance.
One behind.
Enemy spotted A.
One window, one.
Aa, bir window bir şey.
Çöz, çöz. Bırakma.
Çözüyorum.
Bırakma.
One enemy remaining.
Sol.
Geçti, Çözüyorum.
Geldim.
Helal lan.
Nice.
Nice.
Last player standing.
Helal helal. What the Nice lan, nice lan.
Nice.
Bıraktım bu arada. Aslında vurmasan el gidiyordu.
Astra'yı dinkledim. Sonra sen mi vurdun? Evet, sen vurdun. Ben bu öldürdüm sandım ya Astra'yı.
Revealing area.
Two, three, three, all, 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 all
Ha, gitmiş gitmiş böyle kadar. Üçler lan gözüküyor.
They'll go bir.
One enemy remaining.
Nice nice nice. Yine aldık, maç aldık, maç aldık. Ay akşamdan ışıktır. Kerimanlar var, kerimanlar. Celat attım işte.
Dinkle Raze yüz yirmi altı vurdum. Killjoy da hemen arkasında. Yakalamam lazım.
Too close. Two dead short.
Nice, o da öldü.
Spike down mid.
One more out. Guard.
Your duty is not over.
Thank you.
Vanguard.
Aa, oğlum ben de bak bir şey diyeceğim.
Unlucky bro.
Ben de gittim orba falan bastım arkalamışken. C dördü aldırmazsınız falan diye düşündüm. Baktım ultim geliyor, basayım dedim. Adam C dörde basıp.
Adam oğlum Astra smoke'a koydu kanka, C dördü aldı koştu gitti. üç saniyede yaptı bunları.
Ben şey düşündüm.
Neyse bu maçı yeniyoruz kanka.
Geçen maç otuz beş rank yere ya.
Neyse neyse <laughs> bu maçı yeniyoruz kanka. Hemen toparlayacağım. Wait wait. Orada Phantom olsa vurmuştum bu arada.
The long three one
Two more short, two more short. Phoenix.
He went back.
Going back.
Yeah, he fell back.
Geri gitti kanka.
Race push him mid.
dokuz yüz altmış F P S yapıyoruz işte.
Ya ne yapıyor bunlar kanka? Kuracaklar mı? A'ya mı gidecekler? B'ye mi gidecekler? üç üç diye ölüyoruz short'ta. İki kişi adamlar bir gitsin B'ye, anasını sikeyim ya.
Have any splints? I may have jammed my finger.
Hey bro, relax bro. Relax man.
Shot.
As as
Scanning ahead.
Astra close.
One enemy remaining.
Nice.
Koydum onları sizi ya.
Spike down mid.
Bunu sen ne yapıyorsun? Mid. Left side. Close close.
Market last.
Pizza pizza pizza.
Close, close.
Nice.
Oh, nice.
Sen ulti attın, neyde öleceğiz aynen.
Güzel combo oluyor kanka, evet. Ok göstermese hiç atmayacaktım da ok gösterince deneyeyim dedim. İlla birini tutturur diye tuttu.
Ha, evet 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 aynen.
Ha evet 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 evet.
User was moved to your channel.
Ha, evet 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 evet. They are, they are coming.
Flanking it. One top mid.
Spike down A.
Wait. Bomb.
Nasıl ölmedi?
Race is A main.
Bilmiyorum.
Spike planted.
Revealing area.
Ya senin ben a- koyayım. Nereye ezberlediyse her türlü kill alıyor ya.
Bir tane kafa attım taradım.
Last player standing.
Pushing short.
Fena tutturuyor bu arada. Ben ne düşündüm biliyor musun? Killjoy ulti bastı ya kanka. Kaçmadım ultiden.
Evet. Evet.
Ulti var diye.
Evet.
Bastım ultiyi ama bir kişi vardı. Diğer hepsi buradaydı. Ulti bitiyor, girmiyorlar kanka.
Bir B'ye gelsinler. B'ye adım atmadılar ya.
Shock dart.
B var B.
Scanning ahead.
One dead link.
B-Link'te de var.
On target.
Bu sefer de B'ye giriyor.
B iki daha.
Geliyor.
Get out of my way.
Evet attı bana, ben de.
Two more B lobby. Two more B lobby.
Of.
One enemy remaining. Last player standing.
Ya saklansaydı bari de başta pikleseydi onun da kanka.
Elim geldiği yere bak ya.
Baitleyecek de tam baitleseydi yani. Fight atarken çıksa ölmeyeceğim o zaman.
on beş saniye lan. Aldı lan.
Oldu bu arada, dönemez ne oldu?
Ten seconds left.
Nereye? Ne yapıyor?
Niye niye böyle bir şey yapıyor?
Ne yapıyor?
Ha kuramaz. Ee, gel gel.
Oh.
Kıyım ya.
Allah'ım ya.
You are divided. I've got your trail.
B'yi böldü.
B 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 B.
Emin misin?
Evet.
Güven.
Tamam, güvenme kanka.
Killjoy is
Güzel taktik ha.
Last player standing.
Çok iyi taktik bu arada. Hareketi gördün mü?
İyi taktik de, bak bir şey diyeceğim.
<laughs> Adam ondan önce bir tane daha attı, bir tane daha attı. İkisini de patlatmadı.
Biliyorum, evet.
Defeated.
Last player standing. Spike planted.
Kalk lan Kero, kalk.
Any weapons on short?
They should have dug a deeper grave.
One enemy remaining.
I got ult, wait. I'm breaking door. I'm I'm at
Scanning ahead.
Elektrik, elektrik.
Nice bro.
Very good job. Batu sen misin lan maçta konuşmaya?
Of course.
One enemy remaining.
Sage WhatsApp mı? Sage Alcinko. V P N hazırla.
Film kalmadı.
V P N hazırla.
Boş yapma.
three B I think.
Kişi izliyor lan. Kendine.
Yeah, three B.
Bir şey mi dedim oğlum?
Mid with dark.
Boş kes.
They falling back to mid.
No, they will come back. They will come back.
Ben close.
Yeah, four mid.
Scanning ahead.
Ananı sikeyim tutmadı ya.
Found them.
Low jet. Dead. Top mid.
One enemy remaining.
One top. doksan yedi ultimden.
Has ult, yeah.
Semtler sorun var ya, ben ondan dedim bu arada. Kanka bir iki gündür benim açımdan çok kötü geçiyor ya.
Neden kardeşim?
Kötü geçiyor kanka.
Ne konuda kötü geçiyor?
Mental kanka. Acilen beni yükseltmen lazım Batu.
Nasıl mental?
Bana birkaç benim hakkımda
Yükseltme.
Gel ben yükselteyim.
olumlu bir şey söyle.
Bana bak.
Lesin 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 ananı sikeyim pistol al
Gel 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 gel. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz herif.
Terbiyesiz herif.
Oka atamadım bak senin yüzüne. Oka bak. Wait, I'm droning mid. Someone hold mid. M B. One short.
Watching here.
Close to that.
Can break
Left side.
One
Close button. One H P button.
Drift atıyor.
Heaven.
Enemy remaining. Last player standing.
Heaven. Adam inmemiş, orada durmuş. Ben görmedim.
Vay be. Mirage'in agresif oyuncusu Kero B short'un.
Stairs.
Şimdilerin sovası. Ne düşünüyorsun bu hakkında Batu?
One short.
Close. Close J B.
Killjoy minus fifty-five.
Mermim gitmiyor bugün kanka, ben bunu anladım şu an. Yani o adama headshot atmam lazım.
There's two on B. Right up pushing.
Helal sana lan oğlum.
One shot.
Should be garden.
Oğlum sen neler yapıyorsun lan böyle?
Sus. One more heaven. Raise heaven. Vur lan.
One enemy remaining.
Nice. Heaven, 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 heaven.
Player standing.
Gitti el. Bir mermisi var. One bullet, one bullet, one bullet.
Yok, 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 You, you just one bullet.
Yeah.
Verdi.
Nice.
Nice. Nice bro.
Nice solo.
Oğlum sen kanka bana ayarlarını atsana oyun.
Let's go.
Ne yaptın oğlum? Oğlum bak sen niye vuruyorsun biliyor musun? Çok oynuyorsun kanka işte. Çok oynuyorsun. Yayın kapalı oynuyorsun.
Aynen kanka.
Yayın açık.
Çok oynuyorum.
Bak, sana diyorduk oğlum, inanmıyordun amına koyayım.
Bugün mesela sabahtan akşama kadar oyun oynadım.
Evet sana bak ben az oynuyorum son günlerde. İşim gücüm var diye. Hemen ben oynamaya başlıyorum artık.
Antrenman bitti. Aslan'la oynadım. Batu'yla oynadım.
Ben antrenmandan önce gittim kahveye. Antrenman bitti gittim diğer dükkan işlerine. Ne D M kasabildim ne oynayabildim kanka antrenman harici.
You can drop me the bomb.
Stairs.
Stairs.
Ay.
Eliminate.
I'm low.
Enemy remaining.
Aynen.
A side ok gösterir misin rica etsem? Gösteriyorum. A side oku hemen atıyorum senin için. Geliyorsun buraya. Şu köşeye yaslanıyorsun. Şu çıkıntı var ya. Tam burayı tutuyorsun. Ortada bırakıyorsun. Tam şuraya düşüyor. Tam burada patlıyor.
Right here.
Heaven'ı göstermiyor. Side'ın her yerini gösteriyor. Şurada.
Operatör on bir don't pick, don't pick. Jet picking operator.
Last player standing. Spike down mid.
Shot down.
Vuramadım ya.
Niye ghostlasın
Ok atıyorum.
Kanka hadi bitirelim.
Bak.
Çok geldi.
After the nade.
Market, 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 market.
Side. Side raise. Out market dead. Wait, I flash, I flash.
I'm blind.
Stairs one. Stairs deep. Stairs deep.
Allah cezanızı vermesin lan sizin.
In defender spawn.
Püh! İzlesene şu roundu. Beni izle.
Astra'ya yüz yirmi üç vurdum kanka. Jet'e yüz altı vurdum.
I can flash garden.
Spike down A.
Flash heaven, sorry.
Careful.
You should run.
Yalan olduk.
Here.
Kill him. Kill him.
One enemy remaining.
on iki.
Bir daha P de öldü.
Killjoy B'de galiba lan.
One garden.
One mid.
Kapı kapalı değil mi?
Evet.
Ya bir tane daha short. Shift'le geliyorlar kanka. İkisi de shift'le geliyor, görüyor musun? Bak A bomboş değil mi?
One short.
Shorts.
Boş girdiler herhalde. Evet.
Still have
Killjoy vardı sadece herhalde. Killjoy'un robotu vardı. Killjoy'un kendisi de yok.
On the wall.
One dead.
Two heaven.
Nice.
Gerekirse kalabalık oluyor kanka.
You want top? Somebody. I'm gonna ult C T.
Helal. Tek B fight.
One mark.
Here. Here.
Rice. Jet was there.
There they are.
Kill him.
One enemy remaining.
Nice. Tek B değil mi kanka?
Evet.
Tek B
Raze. Evet.
They push one more. Two more, two more, two more, two more. They're pushing A.
Can you flash, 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 flash?
Come back guys. Come back. Come B.
Nereye gidiyorsun?
Gel gel. Boş boş. Market sadece.
Öldü Aslı.
Come B, come B, come B, come. Eyvah. Stairs. One B.
Stairs ten H P, ten H P. Stairs ten H P.
Nice bro.
Nice bro.
Hadi lan alın böyle.
yüz yirmi dört vurdum ha.
Oğuz hoş geldin.
Backside. Slow speedway. I have no flash.
Play together, play together.
Wait, I'm molly.
Behind, behind side.
Last player standing.
He's low H P, ten H P.
Bire bire girmemeleri lazımdı.
Evet, play together diyorum, dinlemediler.
Gitti kanka el.
Yok, aldı aldı. Nice. Nice. Güzel.
Nice bro.
Ult B.
O kadar zıpladım, atmadı.
Can you heal bro?
B.
Enemies here.
Sky.
Can you heal? Wait, let me drone, let me drone.
He's dead.
Helal. Aldım.
He's low H P.
Helal lan.
One more.
Oğlum sana var ya.
He's low.
Helal lan.
Watch out B push, watch out B push, watch out B push. Just let's let's chill for a second and just hold.
Could be T.
B pushed.
Spike down B.
Kanka. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir saniye bir bakayım dedim.
Were you being streamed?
Yeah yeah bro.
Yeah, maybe, maybe.
G G. Saklanır mı oğlum o ulti? Ulti ele aldırdı.
Raze hep B'deydi bu arada. Raze B'yi hiç bozmadı ya.
yirmi yedi geldi. Güzel. Tam bir maç sonra Radiant'ım. Hadi ben çıkıyorum kanka. Ben kapatıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Gel, şey.
Bakayım mı? üç yüz seksen sekiz. Tabii on iki puana. Oğlum M V P olmuşuz bugün.
Kaç maç
Amazing.
Oynarız
Bu tabloyu bayağıdır görmüyorum. Güzel. Bu mouse bana yaradı aga.
Oğlum ciddi söylüyorum lan.
Şampiyonuz.
Oynarım işte.
Ona göre kahve yapıp geleceğim.
Şampiyonuz. Görüşürüz. Sizi Semih'ten devam. Batu Zin taşısın biraz da Semih. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz.
Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance to the